Merhaba arkadaşlar, elektriksel kuvvet konusuyla devam ediyoruz. Elektrikle yüklü cisimler birbirine kuvvet uygular. Bu kuvvet Coulomb yasası, Coulomb kuvveti olarak da bilinir. Aynı cins elektrikle yüklü cisimler birbirini itecek. Zıt cins elektrikle yüklü cisimler birbirini de çekecekler, çekme kuvveti uygulayacaklar. Şimdi cisimler arasındaki elektriksel kuvvet nelerle doğru orantılı, nelerle ters orantılı diye bakarsak, cisimlerin yüklerinin çarpımıyla doğru orantılı, cisimlerin arasındaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı olacak. Biz de bunu elektriksel kuvveti F eşittir elektriksel sabitimiz K, birinci cismin yükü çarpı ikinci cismin yükü bölü aralarındaki mesafenin karesi, karesi şeklinde hesaplayacağız. F eşittir K çarpı Q X çarpı Q Y bölü D kareden hesaplıyoruz. Dikkat kısmına bakalım. İki cismin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvet her zaman eşit büyüklükte fakat ters yönlü olacak. Unutmayın, büyüklükleri hep eşit, yönleri ters olduğu için bir tanesinin başına eksi geliyor. Bağıntıdaki küçük k Coulomb sabitiydi. Bunun boşluk için değeri dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton çarpı metre kare bölü Coulomb karedir. Cisimlerin arasına yalıtkan bir ortam konulursa K sabiti azalır. Nota bakalım. Elektrikle yüklü bir cisim nötr başka bir cisme yaklaştırılırsa nötr cismi önce kutuplar, sonra da kendisine doğru çeker. Cismin iletken ya da yalıtkan olması sonucu değiştirmez. Yani kısaca şöyle diyelim. Nötr bir elektrikle yüklü bir cisim nötr bir cisme yaklaştırılırsa kendisine çekecek. Cisim yalıtkanmış, iletkenmiş hiç önemli değil. Öğretici örneği inceleyelim gençler. Elektrik yükleri sırasıyla artı Q, eksi Q ve artı iki Q olan X, Y, Z küreleri yatay yalıtkan sürtünmesiz düzlemde şekildeki konumda tutulurken üçü de aynı anda serbest bırakılıyormuş. Bu kürelerden hangileri ok yönünde harekete geçer diyor. Öncelikle X küresi Y küresine nasıl bir etki edecek onu bulalım. biri artı biri eksi olduğuna göre yanına çekecek. X küresine Y küresine çekme, Z küresine de itme kuvveti uygulayacak. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, X, Y'yi yanına çekecek. Ondan sonra Z, Y'yi ne yapacak? O da yanına çekecek. Y'nin üzerine etki eden iki tane kuvvet oldu. F Z diyeyim şuna. Z'nin Y'ye uyguladığı. Şu da F X'in Y'ye uyguladığı F X Y diyelim. Şimdi Z'nin üzerine etki eden kuvvetleri gösterelim. Y, Z'yi ne yapacak? Yanına çekmek isteyecek. Bu Y'nin Z'ye uyguladığı kuvvet F Y Z. X de Z'yi ne yapacak? İkisi de artı olduğu için itecek. Bu da X'in Z'ye etki ettiği, uyguladığı kuvvet. Şimdi X'in üzerine etki eden kuvvetleri gösteriyorum. Y, X'i yanına çekecek. Buna F, Y'nin X'i çektiği kuvvet diyelim. Z de X'i itecek. Buna da F Z X diyelim. Z'nin X'i ittiği kuvvet. Sonra tek tek bu kuvvetlerin büyüklüklerini hesaplıyoruz. Formülümüz K Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi. Ee, Y'nin X'e uyguladığını bulmak için K'yı yazıyorum. Y'nin de X'in de yüklerini yazıyorum. Karelerini alıyorum ve aralarındaki mesafenin karesine bölüyorum. Hepsini tek tek hesaplıyoruz. Yönleri zıt olanları birbirinden çıkartıyoruz. Bu, bu sayede ne tarafa gittiklerini bulabiliriz. Mesela burada Y'nin X'e uyguladığı Z'nin X'e uyguladığından daha büyük geldiği için ok yönünde harekete geçiyormuş X. Formülde tek tek yerlerine koyarak buluyoruz. Elektriksel alanla devam edelim. Elektrikle yüklü bir cisim elektriksel etkisini gösterebildiği bölgeye yükün elektrik alanı denir. E sembolüyle gösterilir. Elektrik alan birim yüke, yani artı bir kulomluk yüke etki eden elektriksel kuvvet olarak da tanımlanabilir. Yani elektriksel kuvvetle formülü aynı. Sadece yanında artı bir kulomba etki ettiği, etki ettiği için çarpı bir var. Bunu yazmıyoruz. Biz formülde K Q bölü D kare gösteriyoruz. Normalde elektriksel kuvvetle aynı formül K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare olacaktı ama bir tanesi bir zaten. O yüzden bağıntımız bu şekilde olacak. Artı yükün elektrik alanı kendisinden dışarıya doğru olur. Eksi yükün elektrik alanı da kendisinden içeriye doğrudur. Bir yükün oluşturduğu elektrik alanı elektrik alan çizgileriyle modellenir. Şekildeki elektrik alan çizgilerine bakalım. Artı yüklüden bakın. Ok işaretlerinin yönleri önemli. Dışarıya doğru. Eksi yüklü de içeriye doğru olacak. Ok işaretleri daha önce üniversite sınavında böyle bir soru çıkmıştı. Buna dikkat edin. Elektriksel alan çizgilerinin özelliklerini burada özetlemiş. Önemlidir. Hızlıca bakalım. bir iki üçlü sorularda karşınıza gelebilir. Artı elektrikle yüklü cisimlerin etrafındaki elektriksel alan çizgileri cisimden dışarı doğrudur. Eksi elektrikle yüklü cisimlerin etrafındaki elektrik alan çizgileri cisme doğrudur. Elektrikle yüklü noktasal bir cisim Cismin etrafındaki elektriksel alan çizgileri herhangi bir noktada sona ermez. Elektrik alan çizgileri hiçbir zaman birbirini kesmez. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu bölgelerde elektriksel alan şiddeti de daha büyük olur. Elektriksel alan çizgileri yüklü cisimlerin yüzeylerinden dik olarak çıkar ve yüklü cisimlerin yüzeylerine dik olarak ulaşırlar. Soruya bakalım. Özdeş ve iletken küreler yalıtkan ayaklar üzerine konuluyor ve yalıtkan iplerle şekildeki gibi asılıyor. Kürelerin yük miktarları üzerinde belirtildiğine göre K L M iplerindeki gerilme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi küreler özdeşmiş. E, o zaman bunların ağırlıklarını ve ipteki gerilmeleri ihmal edebiliriz. Hepsinde aynı olur çünkü. Sadece elektriksel kuvvetlerine bakarak karar verelim. K için elektriksel kuvveti yazacak olursak, yazamadık. Şurayı siliyorum düzeltmek için. Eşittir yapacaktım. F K eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare yapacağız. Q birimiz Q kadar, bakın şu, diğeri de artı Q kadar ama artılık eksiliği elektriksel kuvvet hesaplarken yazmıyoruz. Aralarındaki mesafe de D kadar, D'nin karesi. Buradan K çarpı Q kare bölü D kare geldi. Şimdi de L için hesaplıyorum. Elektriksel sabit K hepsinde var zaten. Q çarpı Q bölü. Bu sefer bakın Q'ları yazdık ama iki D'nin karesi gelecek. Yani iki D'nin karesi dört D kare yapar. K çarpı Q kare bölü dört tane D kare yaptı. Şimdi de sonuncusu için M için yapıyorum. Burada bir tanesi Q kadar yüklerin, bir tanesi iki Q kadar elektriksel sabitimiz K var. Bir de aralarındaki mesafe iki D'nin karesi var. Yani dört D kare. dört ile ikiyi sadeleştirdim. Aşağıda iki kaldı. Yani K Q kare bölü iki D kare geldi. Buna göre sıralayacağız. F K, F L, F M'yi sıralıyoruz. İp gerilmeleri bunlarla doğru orantılı çünkü. Sıralarsak K, M, L şeklinde gelecek. Cevabımız bakın Bursa seçeneğinde var. Elektrik yükleri artı Q ve eksi iki Q olan özdeş K L küreleri yatay düzlemde şekildeki gibi tutulmaktadır demiş. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet, böyle bir çizme yok tabii ki. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F K L, L'nin K'ya uyguladığı F L K olduğuna göre bu kuvvetler hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi biri artı yüklü, biri eksi yüklü. Dolayısıyla birbirlerini çekecekler. L'nin K'ya uyguladığı bu F L K.
K'nın L'ye uyguladığı da bu. F K L. Şimdi bunların büyüklükleri bir kere birbirine eşit olacak. Neden? Elektriksel kuvveti biz elektriksel sabit çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aralarındaki mesafenin karesinden hesaplıyorduk. İkisi için de kuvvetin değeri bu formülde kaç çıkıyorsa o olacak. O yüzden bakın C şıkkında bir tanesinin uzunluğu daha büyük gitti. E'de de bir tanesi daha büyük gitti. D'de de bir tanesi daha büyük gitti. Eşit olan A ve B şıkları var. Yönleri de e, ters olacak. Sola doğru olan F K L olacak bakın. Burada K L'yi sağa doğru vermiş. O yüzden bu da gitti. Sola doğru olan F K L, sağa doğru olan F L K. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu. Bu soru kolay bir soru. Size ödev olarak bırakıyorum. Çözümünü de verdim incelemek isterseniz diye. Sormak istediğiniz bir şey olursa WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Bu soruyu yapalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda tutulan elektrikle yüklü özdeş K L M kürelerinden K'nın yükü negatif, L'ninki de pozitiftir. L küresi serbest bırakıldığında M küresine doğru harekete geçtiğine göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi madem L M'ye doğru hareket ediyor, demek ki L artı olduğuna göre M yanına çekmek istiyor. M eksi yüklü olacak. Birincisi doğru. M'nin elektrik yükü negatiftir. İkinci de demiş ki M'nin elektrik yük miktarı K'nınkinden büyüktür. Evet, K da eksi, aralarındaki mesafeler de eşit. K'nın yükü daha büyük olsaydı L K'nın olduğu tarafa hareket ederdi ama M'nin demek ki daha büyük, M'ye doğru gidiyor. O yüzden bu şık da doğru. bir ve iki doğru. M'nin elektrik yük miktarı L'ninkinden büyüktür. M'ninkisi L'ninkinden büyük mü bilmiyoruz. Biri artı biri eksi olduğu için yanına çekiyor. Belki eşit, belki M daha küçük ama K'ya göre M'nin eksi yükü daha büyük olduğu için yanına çekiyor da olabilir. Yani kesin değil. Üçüncü yargıyı eledik. Cevabımız bir ve iki olacakmış. Bu soruya da bakalım. Yalıtkan saplı metal K M küreleri ipek iple asılı G ağırlığındaki L küresi elektriksel kuvvetlerin etkisiyle şekildeki gibi dengede kalıyor. Kürelerin yük miktarları eşit olduğuna göre demiş, elektrik yüklerinin işareti hangisi gibi olabilir? Bir kere K L'yi yanına çekmiş şekle bakı-, bakacak olursak. O zaman bunlar zıt işaretli olacaklar. Mesela K artı yüklü ise L eksi yüklü, K eksi yüklü ise de L artı yüklü olmak zorunda, zıt olmak zorundaki birbirlerini çeksinler.
Şimdi L K'ya yaklaştığına göre M de bunu itiyor demektir. İtmesi için aynı cins yüklü olmaları lazım. L eksi yüklüyken M de eksi yüklü. L artı yüklüyken M de artı yüklü. Aynı cins yükle yüklü olursa itebilir. Buna göre şıklarda eksi artı artı ya da artı eksi eksi diye arayacağız. C seçeneğinde artı eksi eksi diye bir şıkkımız var. Bu soruyu da yapalım. Elektrikle yüklü K L M kürelerinin oluşturdukları elektrik alan çizgilerini vermiş. K L M kürelerinin elektrik yük işaretleri ile ilgisi hangisi doğrudur diyor. Bir kere artı yüklerden dışarıya çıkıp eksiden içeriye giriyordu ok işaretleri. K'da içeriye girdiğini görüyorum. Ok işaretinin demek ki K eksiymiş. L'de de ok işaretleri içeriye giriyor. Demek ki L de eksiymiş. M'den dışarıya çıkıyor ok işaretleri. Demek ki M artıymış. O zaman e, artıdan eksiye doğru olduğu için L kesinlikle eksi olacak. L'nin artı olduğu şu iki şıkkı eliyoruz. K'da içeriye geliyor. K eksi olacak. K'nın artı olduğu bu şıkkı da eliyorum. K ve L'nin eksi, M'nin artı olduğu. Bakın Denizli şıkkı var. Cevabımız D olacakmış. Yedinci soruyu da yapalım. Elektrikle yüklü bir cismin şekildeki K noktasında oluşturduğu elektrik alanı E'dir diyor. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Cisim pozitif elektrikle yüklüdür diyor. K noktasında oluşturduğu elektrik alan diyorsa biz buraya artı bir kulomluk birim yükümüzü koyacağız. Buna etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan diyorduk çünkü. Ee, ortadaki cismimiz demek ki K'da elektrik alan artı X yönünde ise ne tarafa doğru olacak cismi ittiği için? E, eksi yüklü olacak, artı yüklü olmayacak. Formülden hesaplayalım. Mesela K noktasındaki elektrik alana E demiş. Elektrik alanı biz nasıl hesaplıyorduk? K Q bölü D kareden hesaplıyorduk. Bu E olsun. Şimdi L noktasındakini hesaplayacak olursak buna ne diyeceğiz? K Q bölü bakın iki D'nin karesi olacak. iki D'nin karesi. M noktasındakine bakacak olursak K Q bölü üç D'nin karesi olacak. Biz bir tane E'ye K Q bölü D kare demiştik. O zaman bu L noktasındaki E bölü dört, M noktasındaki de E bölü dokuz oldu.
Cismin L noktasında oluşturduğu elektrik alanı eksi x yönündedir demiş. Cismin L noktasında oluşturduğu elektrik alan eksi x yönünde. Doğru. Cisim pozitif elektrikle yüklü çünkü artı bir kulombu itmiş. Bu da doğru. Biz yanlış olan şıkkı arıyoruz. Cismin L noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E bölü iki kadardır. Hayır, L'de oluşturduğu E bölü dört kadar. Bakın bu yanlışmış. Diğer şıkları da bir inceleyelim. Cismin M noktasında oluşturduğu elektrik alanı artı Y yönündedir. M noktasında E bölü dokuz kadar elektrik alan oluşturmuştu. Gerçekten artı Y yönünde olacak. Cismin M noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti L noktasındakinden azdır diyor. L noktasındaki E bölü dört, M'deki E bölü dokuz, M'deki gerçekten de daha az. Bu konuyla ilgili soru kitaplarınızdan örnek yapın. Yapamadıklarınızı WhatsApp'tan bekliyorum. Görüşmek üzere.